Sökespor'a bunu yaşatmanın kimsenin hakkı, hakkı yok. Hı hı. Hiç kimsenin hakkı yok. Bu stat, bu saha bize bir ay önce tahsis edildi. Hı hı. İl Spor Müdürlüğü tarafından. Perşembe günü şimdi bize diyorlar ki seyirci gelir, tribüne çıkamaz. Hı hı. İşte benim oyuncularım aşağıda soyunuyor. Misafir takımın oyuncuları aşağıda soyunuyor. Deprem olursa yukarı çıkmıyor ki bu. Aşağı iniyor. Hı hı. Bunu Sökespor'a kimsenin yaşatmaya hakkı yok. Bu karot testi yeni alınmış bir test değil. İki sene önce yapılmış bir test. Şimdi döndü dolaştı. Şimdi mi futbolcuların sağlığı, sıhhati insanların aklına geldi? Yazık bu kadar seyirciye. İnsanlara bakın Allah aşkına. Beni çekerken orayı da çek. Yazık, günah. Bize mi günah? Emniyet ne yapsın? Biz ne yapalım? Ne yapalım ya? Bu kadar sahipsiz bir ilçe olamaz. Bu ilçede beş dönemdir, altı dönemdir milletvekili yapan insanlar var. sekiz on milyon liraya takım kurduk. Bu çocuklara yazık. Şu sahanın halini görüyorsunuz. Gelenlere de yazık, bize de yazık. Ben doksan iki yılında burada top oynadım. Bu saha böyle değildi. Yazık.